Tarihin en acımasız olaylarından biri: Nanking Katliamı.
NANKİNG katliamı, Japonya ve Çin arasındaki savaşın bitmesine rağmen Japonya'nın Çin'de gerçekleştirmiş olduğu bir katliamdır. Asker, sivil, kadın, çocuk demeden yapılan bu katliamda 300 bine yakın kişi öldürülmüş ve on binlerce kadına tecavüz edilmiştir. Herkes Japon-Çin savaşı bitti diye düşünürken Japon İmparatorluğu tarafından bütün ordular Nanking'i işgal etmek için harekata hazırlansın, evinize, Japon adasına değil Nanking'e yürüyeceksiniz verilen emir askerlerin nefretlerinin doruklara ulaşmasını sağlamıştır. Japon askerler Çinli asker ve sivillerden intikam alma ateşiyle yanıyor ve hiç tereddüt etmeden Nanking'e yürüyordu. Askeri memnun eden bir diğer konu ise komutanlarından diledikleri gibi yağma ve tecavüz yapabileceklerinin sözünü almış olmalarıydı. Japonlar resmi olarak savaş açıklamasında bulunmamışlardı. Bir savaş başlattıklarını saklamak istiyorlardı. Çünkü bu Amerika'nın kulağına giderse kendilerine özellikle savaş malzemeleri konusunda büyük ambargolar uygulanır ve bu da onların savaşı kaybetmesine sebep olurdu. Çin her ne kadar ordularını hazırlasa da savaş ilanı olmadan Japonların kendilerine saldıracaklarını düşünmemişlerdi. 8 Aralık 1937 günü Japon İmparatorluğu orduları Nanking kapısına dayanmış ve 9 Aralık'ta şehri kuşatmışlardı. Kuşatmadan önce Çin Ordu Komutanlığı'na seslenen bir bildiri yayınlayan Japon İmparatorluğu Ordu Komutanları, Japon ordusu Çin sivillerine ve askerlerine hiçbir nefret emaresi göstermeden nazik ve cömert davranacaktı. Fakat kendisine karşı koyanlara karşı öfkeyle doluydu. Yarına kadar cevap verilmezse Japon İmparatorluk ordusunun saldırmaktan başka şansı kalmayacaktır şeklinde ultimatom vererek 10 Aralık gününü beklemeye başlamıştır. Çin ordusu ise bu ultimatomu askerlerini gerekli yerlere bölüştürerek ve son adam şehirde ölene kadar savaşma emri vererek reddettiğini göstermiştir. 10 Aralık 1937 günü gece saat 00'da Japon İmparatorluğu tarafından verilen süre dolmuş fakat Japonlar Çinlilerin bu teklifi düşünmeleri için bir saat daha süre vermiş ve elçilerle birlikte Nanking girişinde beklemeye başlamışlardır. Saat 01'de başlayan Japon saldırısı 13 Aralık 1937'de Çin ordusunun geri çekilmesiyle son bulmuştur. Çin ordusu geri çekilene kadar halkının savaşması için onları zorlamış, sivillerin büyük kısmını güvenli bölgeye taşımamış ve halkın elindeki birçok değerli eşya ve gıda ürünlerini çalmıştır. Çin sivilleri Japon ordusunun yenilen Çin ordusuna iyi davranacağına dair bir düşünceye inanmış fakat bu düşüncelerinin büyük bir aldatmaca olduğunu 13 Aralık 1937 günü Japon askerleri şehre girdiğinde anlamışlardır ve katliam başlamıştır.
Kendilerine yağma ve tecavüz hakkı verilen Japon askerler sokakta teslim olmaya çoktan hazır olan silahsız askerleri bir araya toplayıp kurşuna dizerek öldürüyordu. Birçok sivil asker olduğu düşünülerek amaçsızca katlediliyordu. Sokaklarda koşan insanlar suçlu oldukları düşünülerek hiç düşünmeden öldürülebiliyordu. Sokak araları ve ana caddeler cesetlerle doluydu. Öyle ki kendilerine hiçbir şekilde zarar veremeyecek olan yaşlı insanlar bile hiç düşünülmeden öldürülüp sokağa atılmıştı. Ele geçen askerler ya da Japonlar tarafından tutuklu ilan edilenler şehrin büyük nehrinin önünde sırayla kurşuna dizilip ya da sopalarla dövülerek öldürülüp nehrin akıntısına bırakılıyordu. Bu şekilde öldürülen savaş tutsaklarının sayısı 55 binden fazlaydı. Dönemin tirajı yüksek Japon gazetelerinden birisi olan Tokyo Nichi Nichi Shimbun gazetesinin başlığı bile o dönemde yapılan katliamların boyutunu gözler önüne seriyordu. 100 Çinliyi kılıçla öldürme yarışması. Yarışma kuralları Japonlara göre basitti. Yarışmaya katılan iki Japon askeri ellerine aldıkları katana kılıçlarıyla önlerine sıralanmış Çinli esirleri aynı anda öldürmeye başlıyor ve 10 dakika içerisinde hangisi daha fazla esiri öldürürse yarışmayı o kazanıyordu. Japon gazeteleri bu yarışmayı büyük bir zevkle halkına duyuruyordu. Katliamın bilançosu. Bu katliam Japonların şehri terk ettiği 1938 yılının Ocak ayının sonuna kadar devam etmiştir. 6 haftalık katliamın bilançosu 300 binden fazla ölü, 100 binden fazla yaralı ve 20 binden fazla tecavüz edilmiş ve öldürülmüş kadın olmuştur. Bunların da dışında katliama ait deliller Nanjing Datusha'daki müzede bulunmaktadır. Bu savaş Çin'de sömürge çıkarlarına sahip Batı dünyasının da desteğini alarak uzatılmıştır. Kuomintang lideri Chiang Kai-shek bir yandan Japonların ilerlemesini önlemeye çalışırken diğer yandan da komünistlerin kökünü kazımaya çalışmıştır. Bu savaşlarda Japon ordusunun göz yaşartıcı gazı Midori, hapşırmacı gazı Aka ve hardal gazı kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bu katliamın sorumlularından biri olan General Tani Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanmıştır. Bu katliama karışan General Matsui Savaş Suçları Mahkemesi'nden önce tutuklanmıştı. Katliama karışan diğer isimlerden Prens Kan 1945'ten önce ölmüş, Isamu Chu Okinawa savunması sırasında intihar etmiş, Prens Asaka ise Japon İmparatorluk ailesinin bir üyesi olduğu için dokunulmazlık hakkından faydalanarak yargılamadan muaf tutulmuştur.